Evet arkadaşlar, sizinle birlikte saklambaç oynayacağız. Bu oyuna güncelleme gelmiş. Oynuyordum. Hadi güncelleme geldi. O zaman videosunu yapalım dedim ben. Hemen oyuna girdim ve videosunu yapayım dedim ve arkadaşlar işte buradayız. Oo, buradan gidip böyle e, kutu açıp böyle size şey bir şeyler çıkıyor. Burada bunu bilmiyorum. Bunu bilmiyorum. Buradan da müzik gibi bir şey çıkıyor. Sonra şöyle bir parkur gelmiş. Şu, şu parkur vardı. Ben, ben polis miyim? Ben burası seçiyorum kardeşim. Kardeşim, herkes burayı seçti. Biz de burayı seçelim. Biz de orayı seçtik kardeşim. Türkiye rengi. Kırmızı. Lan ben niye hareket ettim? Tenis olacağım. Ve burada tenis oldum mu kasayım. Altına giremedim. Ah! Lan hiç gözükmüyorum. Biraz gözük. Lan bir insan beni görebilirse haydi hayırlısı diyeceğim. İnsan beni görsün, haydi hayırlısı. Şu adamları izleyelim. Adamlar çok noob. Bunlar çok noob. Şu an adamlar noob'luktan ölüyor. Aha, onu gördü arkadaşlar. Beni göremedi. Çünkü ben çok güzel. Evet, bitti. O başlayacak. Biliyorum. Annem geldi, derslerin bitti mi dedi. Evet. Arkadaşlar. Abi gizlenmişim şu an, tek ben kaldım. Ve ha, adam oraya baktı. Şu an herkes. Abi nasıl gördü? Abi helal olsun göreni, bana gören, beni gören helal olsun abi. O kadar zordu ki.
O kadar zordu ki yani. O kadar zor. Ve arkadaşlar zıplama yeni gelmiş. Ve zıplıyorsun. Şöyle geçip bu parkurun burasına geçmek için ve bu yer var mıydı bilmiyorum ama galiba yoksa bu yerde geldi arkadaşlar. Bu yerde geldi. Ben bu aslında buraya güncelleme geldiğini biliyordum ama video çekmek istemedim. Herkes tabii ki de Innocence modeyi seçecek. Biz bunu biliyoruz. Evet arkadaşlar. Abi çok iyi bir mod Innocence. <gasps> Oh, dört kişi. Ben olursam şaşmam ve ben oldum. Şaşmam. Müze seçelim arkadaşlar. Arkadaşlar, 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 arkadaşlar. Aha. Siz de gördünüz mü? bir, iki, üç, dört. Ay dört tane var. Dört tane samanlık var. Sonra samanlık. Ay samanlık diyor. Samanlık var. Tamam. İnceledik zaten, burada pilleri olmuyor. Buraları ben bakmıyorum. Buralara daha çok bakıyorum. Samanlık varsa anlayacağız. Samanlık olmayan var. Şu an kaşınmayın abi diyorum ve oyuna başlıyorum. Abi on bir kişi şu an saklanabiliyor musun? Bunlar normal. Tamam. Hiç görmedik. Vay vay vay. Bir tanesi aha. Abi çok proyuz ya. Evin içine o. O evin içi çok küçük. Üst katı var. Üst katına gidelim. Hiç kimse gelmemiş buraya. Uğramamış. Bu neymiş? Abi şu an adamları fıkır fıkır arıyoruz.
Bu olama imkanı yok. Bunun olamazlar. Çok zor olmaları. Olmaları çok zor. Bu yerdeki şey olabiliyorlar. Oğlum bak, artistlenmeyecektiniz oğlum bak. Orada iki, iki kişiyi ben el ettim. Ya abi han niye? Bir dakika. Yok abi bu da değil. Şu an her yer, her yer fıkır fıkır aranıyor. Burada bir adam gördüm. Çaktırmayın. Adam görmemiş gibi yapacağız. Adam nerede? Adamı kaybettik. İzini kaybettik ya. Fıkır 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 bu vardı. Hı, tamam sen de değilsin. Tamam sen de değilsin. Şu an bütün her yeri fıkır fıkır arayan benim. Fıkır fıkır aha. Ya ben de adamlardan. Birisinin nerede olduğunu biliyorum burada. Bu vardı. Ölme. Ölme. Aha bu. Yok lan. Çok pro oynadılar. Yapacak bir şey yok ama biz de pro oynadık. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Adamlar çok pro oynadı. Ama biz de pro oynadık arkadaşlar. Yani noob değildik. Elimizden geleni yaptık. Ve bu kulübe gelmiş galiba. Bu kulübe geldi. Ama oturma yeri yok. Nasıl bir kulübe yaptınız oğlum, beyinsiz. Bu oyunu yapanlar bir beyinsiz ya. Yaptığı kulübeye bak. Heh, zıpla. Ben senden daha proyum. Bak şimdi. Boink. Bunu seç. Boink. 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 Abi. Şıkı şıkı diye ses geldi. Dikkatim bozuldu ya. Ha, ben kovalayamıyorum. Abi bura. Ha, burası olsun.
Benim seçtiğim yer oldu ben. Aa, ne geldi mama. Hakeme. O bize burada bir şey çıkmış. Tamam, bir şeyimiz yok bu oyunda. Evet arkadaşlar, saklanıyoruz. Çok güzel bir yer. Kardeşim sen de hakemsin, ben de hakemim. Kardeşim şu köşeye saklan. Şu an çok proyuz. Çok pro bir yerdeyiz. Adamları izleyelim direkt. Adamları direkt izleyelim. Adamların yürüyüşüne bak ya. Onun adam kulelere kule söyleyemedim. Kulelere bakıyor. Şu an beni yakalayamazsınız. İmkansız. İmkansız. Adamın canı gitti mi bir de? Neyse. Biz hayırlısı. Hayırlısı. Dı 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 dı. Aa, Epuf diye biri varmış lan burada. Oo. Söyle. Abi A V M'yi buldu. Adam kendi arkadaşına vuruyor. Vay, bu da A K M. Bu, bu burada yatıyor. Ha. Ben öldüm mü? Ben öldüm mü? Benim oradalar arkadaşlar. Ben dışarı çıkarsalar. İşte bizim yerimiz. Görmesinler de. Çaktırmayın arkadaşlar. Benim yanıma gelenler kimler? Ha, şuradan bir çık. Ama benim yanıma gelen hiç kimse yok. Abi buraya gelmek çok iyi olmuş. Abi yanlışlıkla zıpladım. Beni gördü mü acaba biri? Yok abi, görmedi. Çok iyiyiz be. Abi ki sakınlıkla şu, şu köşeye bakma. Şu köşede öcü varmış. Biliyor muydun abi? Abi bak, öcü varmış. Gitme kardeşim. Sen orada dur. Oğlum bir iki kişiyi yakalayamadınız lan. Abi ya. Ha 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 ha.
Sık çalayım mı arkadaşlar? Zaten beni bulamazlar. Son on beş saniye kala çalayım be. Puf abi. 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 İnşallah benim buraya gelmez. Benim buraya gelmez. Benim buraya gelmez. Düşünemiyorum benim buraya gelecek. Son beş saniye kala. Geliyor. Kazandım, kazandım. İşte bu, işte bu arkadaşlar. Kazandık, kazandık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buradaki videomuzun sonuna geliyoruz. Çok heyecanlıydı. En sonunda kazandık. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.